Merhaba arkadaşlar, yeniden beraberiz. Bugünkü deneme sınavımızda arkadaşlar yine divan edebiyatı sorusuyla başlayacağız ama arkadaşlar bir açıklama yapmak istiyorum. Özelden soran arkadaşlar var. Çıkmış soruları çözecek misiniz hocam şeklinde. Şimdi arkadaşlar çıkmış soruları çözemiyoruz. Daha önce de söylemiştim. Çıkmış soruları maalesef çözemiyoruz. Çünkü Ö S Y M arkadaşlar yasakladı. Hatta bazı hocalara da dava açmış durumda. O yüzden arkadaşlar ben çıkmış soruları maalesef çözemiyorum. Çözen arkadaşların olduğunu da zannetmiyorum. Çünkü bu konu oldukça hassas bir konu. Artı soruları da kendim hazırlıyorum arkadaşlar zaten. O yönden içimiz rahat. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuza baktığımız zaman divan edebiyatında şiir şeklinde yazılan bilmecelere ne ad verilir şeklinde bir bilgi sorumuz var arkadaşlar. Geçtiğimiz denemede de Azliye'yi sormuştuk. Azliye neydi? Görevden ayrılınca yazılan kasidelere deniyordu. Sitte neydi arkadaşlar? Bu da altı mesneviden oluşan arkadaşlar, altı mesneviden oluşan nazım şekliydi. Fahriye'yi biliyorsunuz. Tehsil de alaylı bir söyleyiş arkadaşlar. Cevabımız ne olacak peki? Cevabımız lügaz olacak arkadaşlar. Yani A şıkkı. Devam edelim. Aşkın verdiği mutluluğu, sıkıntıyı, sevgiliden yakınmayı, sevgiliye karşı yakarışları içli duygulu olarak anlatan gazellere aşikane gazel adı verilir demişiz. Divan edebiyatında bu türün en önemli temsilcisi arkadaşlar kimdir? Fuzuli'dir. Cevabımız C şıkkı. Üçüncü soruma geçiyorum arkadaşlar. Üçüncü sorumda yukarıdaki dörtlüğün nazım şekli aşağıdakilerden hangisidir? Dörtlüğümüzü okuduğum zaman arkadaşlar, kalbim yine üzgün seni andım da derinden. Geçtim yine dün eski hazan bahçelerinden. Üzgün ve kırılmış gibi en ince yerinden. Geçtim yine dün eski hazan bahçelerinden. Arkadaşlar zaten dörtlük olduğu için kaside ve mesneviyi eliyorum arkadaşlar. Geriye arkadaşlar rubai, tuyu ve şarkı kalıyor. Rubai ve tuyunun arkadaşlar kafiye örgüsü A, A, X, A idi. Burada böyle bir durum söz konusu değil. O zaman cevabım arkadaşlar şarkı olacak. Dördüncü soruma geçiyorum arkadaşlar. Dördüncü sorumda da yukarıda bilgileri verilen bu şair aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Hemen yukarıdaki bilgimize bakalım. Şiirlerini hece ve aruz vezniyle yazan şairin en önemli özelliği manzumelerinde peygamber sevgisine geniş yer vermesidir. Destanı Sultan Mahmud, Ahval-i Kıyamet, Miraçname adlı önemli eserleri vardır. Arkadaşlar bu şairimiz Şeyyad Hamza olacak.
Geçiyorum beşinci soruma. beşinci sorumda da Seyrani ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demişiz. Arkadaşlar böylelikle Seyrani'yi de tanımış olacağız. Arkadaşlar birçoğunuzun da bildiği gibi Seyrani taşlama türünde söylediği şiirleriyle tanınmıştır. Bu doğru bir seçenektir. Yaş Destanı adlı eseri önemlidir. Evet, bu da doğru arkadaşlar. on dokuzuncu yüzyılda yaşamıştır. Bu da doğru. Şiirlerinde cinas önemli yer tutar. Bu da doğru. Arkadaşlar E şıkkına baktığım zaman sadece dini konuları ele almıştır demişiz. Arkadaşlar tabii ki Seyrani dini konuları ele almıştır ama dini konuda ele almadığı eserleri de mevcuttur. Cevabım E şıkkı olacak. Altıncı soruma geçiyorum. Yine çok kolay bir soru. Türk anonim halk şiirinin en yaygın, en kısa, en önemli nazım şekli, nazım türü pardon hangisidir? Yani boşluğa hangisi gelmelidir demişiz. En kısa arkadaşlar dediği için cevabım zaten mani olacak. Yedinci soruma geçiyorum arkadaşlar. Yedinci sorumda hangisi masallarla ilgili verilen yanlış bir ifadedir? Masallarda üç, beş, yedi veya kırk gibi formel sayılar karşımıza çıkar. Doğru. Masalların gerçek olduğuna inanılır mı? Arkadaşlar soru işaretini koyalım. Diğer üç maddemize de bakalım. Masallar döşeme, olay, dilek denilen bölümlerden oluşur. Doğru. Masallar anonimdirler. Doğru. Masallarda mekan belli değildir. Bu da arkadaşlar masallarla ilgili verilen doğru bir ifade. Şimdi arkadaşlar B şıkkına baktığım zaman masalların gerçek olduğuna inanılır demişiz. Tam tersi bir durum söz konusu. Masalların gerçek olduğuna inanılmaz arkadaşlar. Cevabımız o yüzden B şıkkı olacak. Geçiyorum sekizinci soruma. sekizinci sorumda arkadaşlar her şey akarsu, tarih, yıldız, insan ve fikir. Oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Burada arkadaşlar bizden kafiye çeşidini soruyor. Şimdi arkadaşlar fikir ve kir sözcüklerinin altını çizdim. Fikir sözcüğünün içindeki kir burada aynen geçtiği için bu tarzdaki biz kafiyelere tunç kafiye diyoruz arkadaşlar. Dokuzuncu soruma geçiyorum. Roman, modern hikaye, tiyatro, gazete, eleştiri türünde ilk ürünler tabii ki arkadaşlar Tanzimat döneminde verilmiştir. Onuncu soruma geçiyorum arkadaşlar. Onuncu sorumda yine Tanzimat Edebiyatı'yla ilgili realist çizgide yazılmış ilk hikaye kitabı arkadaşlar Sami Paşazade Sezai tarafından yazılmış Küçük Şeyler isimli eserdir arkadaşlar.
on birinci soruma geçiyorum. Yukarıda bilgileri verilen dönem aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Hemen açıklamamızı okuyalım. Yazarlar konularını genellikle İstanbul'daki seçkinler tabakasından, özellikle batılı çevrelerden seçmişler ve ferdi konuları tercih etmişlerdir. Bu nedenle salon edebiyatı olmakla arkadaşlar eleştirilmişlerdir. Şimdi arkadaşlar salon edebiyatı olarak eleştirilen topluluk Servet-i Fünun edebiyatıdır arkadaşlar. on ikinci soruma geçiyorum arkadaşlar. on ikinci sorumda bir akım sorusu. Açıklamamızı okuyalım. Edebiyattaki kurucusu Jean-Paul Sartre'dir. Descartes'in düşünüyorum öyleyse varım felsefesine yani akla da dayanır demişiz. Cevabım arkadaşlar C şıkkı olacak. on üçüncü soruma geçiyorum. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda sanat sanat içindir anlayışına uygun olarak öz şiir anlayışını benimseyen ilk grup Yedi Meşalecilerdir arkadaşlar. Geçiyorum on dördüncü soruma arkadaşlar. on dördüncü sorumda da bir söz sanatı sorulmuş. Ey benim sarı tabu tamburam, sen ne için inilersin? İçim oyuk, derdim büyük, ben onun için inlerim. Arkadaşlar dörtlüğümüz bu şekilde. Şimdi arkadaşlar kinayeye baktığımız zaman arkadaşlar kinaye, cevabımız kinaye olacak. Hem mecaz hem gerçek anlamlı söylenmiş sözcüklerden oluşuyor. Şimdi arkadaşlar burada ey benim sarı tamburam ne için inlersin diye sorduğu zaman içim oyuk diyor. Derdim büyük. Yani tamburanın hem içi oyuk hem de bunu mecaz anlamda söylüyor arkadaşlar. Dertli olma anlamında dile getiriyor. O yüzden arkadaşlar cevabımız kinaye olacak. on beşinci soruma geçiyorum. on beşinci sorumda da Reşat Nuri Güntekin tarafından yazılan bu eser ilk önce İstanbul Kızı olarak basılmıştır. Küçük yaşta annesini ve babasını kaybeden Feride'nin yaşadığı zorlukları Kamuran veya Kamran arkadaşlar, çok takılmayın öyle ufak şeylere, olan bitmek bilmeyen aşkını ve Anadolu'da öğretmenlik yaptığı sırada Anadolu insanının yaşantısı ve tutumu romanın konusudur. Yukarıdaki bilgileri verilen bu roman arkadaşlar Çalı Kuşu'dur. on altıncı soruma geçiyorum arkadaşlar. on altıncı sorumda Peyami Safa'nın yazmış olduğu hangi eserde Behiç, Mebrure, Belma üzerinden İstanbul'un içinde bulunduğu ahlaki yozlaşma ele alınmıştır? Arkadaşlar bu sorumuzun cevabı da Sözde Kızlar olacak.
on yedinci soruma geçiyorum. on yedinci sorumda da yine yukarıda bilgileri verilen bir roman soruluyor arkadaşlar. Zengin bir ailenin oğlu olan Kemal, Füsun adında uzaktan akrabası olan fakir bir kıza aşık olur. Kemal nişanlanma arifesindedir fakat daha ilk görüşte Füsun'a aşık olur ve her seferinde görmeye çalışır şeklinde devam eden bir romanımız var arkadaşlar. Orhan Pamuk tarafından yazılan bu roman arkadaşlar B şıkkı Masumiyet Müzesi arkadaşlar. Geçiyorum on sekizinci soruma. on sekizinci sorumda arkadaşlar aşağıdaki yazarlardan hangisi farklı bir anlayış içinde yer alır? Şimdi arkadaşlar Yaşar Kemal, Orhan Kemal, Sabahattin Ali, Fakir Baykurt bunlar arkadaşlar toplumcu gerçekçiler olarak karşımıza çıkıyor. A şıkkında bulunan Ahmet Hamdi Tanpınar arkadaşlar işte bireyin iç dünyasını esas alan veya saf öz şiir anlayışıyla şiirler yazan bir sanatçımızdır. on dokuzuncu soruma geçtiğim zaman hangisi Ziya Gökalp tarafından yazılmamıştır? Altın Işık, Yeni Hayat, Kızıl Elma, Şaki İbrahim Destanı arkadaşlar bunlar Ziya Gökalp tarafından yazılmıştır. Geçtiğim Yol adlı eser ise Ali Canip Yöntem tarafından yazılmıştır arkadaşlar. yirminci soruma geçiyorum. Yani son soruma. Yukarıda bilgileri verilen bu şair aşağıdakilerden hangisidir? Saf şiir anlayışı ile şiirler kaleme alan şairin Kar, Olvido, Fahriye Abla adlı ünlü şiirleri vardır demişiz. Şimdi arkadaşlar bu çok kolay bir soru. Hepinizin de ya birçoğunuzun da bildiği gibi cevabımız D şıkkı Ahmet Muhip Dıranas olacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dört beş tane seçici sorumuz vardı ama onlar da yapılmayacak düzeyde değildi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir deneme sınavı videosunda görüşmek üzere.